Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bakın. Bu barınak buraya yakın. Biz şu anda Elmina mahallesindeyiz. Burada denize yakın köpek barınağı vardı. 265 nolu köpüşümüz biraz sahipsiz kalmış. Bu az önce yolda koşuyordu. Yolda koşarken de ben buna gel dedim, geldi. Hiç yani komut Arapçayla tel, Türkçeyle gel. Her şeyden güzel güzel anlıyor. Tontiş tontiş biraz pislenmiş. Tabi barınak çalışmıyor herhalde. Evet, böyle bir hayvanseverliğimiz var. Biraz daha size hava atalım dedik. Böyle laf dinleyen köpüşleri ne kadar da seveyim. Ver bakayım bir pati ver. Ver. Pati pati oğlum, ısırma birbirini ya. Pati ver la. Pati ver. Pati ver la çakal. Şşt. Pati ver. 265. Bak bak yalıyor. Sevgi gösterisinde bulunuyor. Sağlıcakla kalın dostlar.